Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Selena Red ve Reema 89'un üstünü giydireceğiz. Bir yanlışlık olmuş. <laughs> Evet, duyduğunuz gibi Rema ve Selena'yı giydireceğiz. Bir iki tane yaptım. Boş üstlerini boş yaptım. Diğer videoda da Rema ve Selena nasıl yapılır onları da göstereceğim. Ama ilk önce bir şeye bakmam lazım. Evet, Selena'da bir şey unutmuşum. Onu hemen yapayım. Tamam. Şimdi giydirebiliriz arkadaşlar. Bu videoda pembe yapacağım. Ay, yanlış şeye girdim. Evet, başlayalım. Şimdi ilk önce bakalım. Evet, tamamız. Şuradaki pembe kız var. Tamam. Böyleydi. Hı. Sonra da en sevdiğim kol kısmı. Neyse, rengine sonra bakarız. Uzun bir papyon. Böyle. Bakalım bir. Şöyle yapayım. Sonra da şunu seçeceğiz. Ama nerede o? Bulamıyorum. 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 Ya nasıl yok ya? En baştan.
Yok. Mecbur bunu seçeceğim. Bakayım bu da mı aynı? Evet. Belki de ayakkabılardadır. No, yok. Evet. Sırtında da bir tane çanta var. Şunu alak. Kafasında toka var ama tokayı değiştirmek istemiyorum. Ya da değiştireyim, geri bakarım da yaparım. Böyle. Tamam, şimdi renkleri yapmaya başlayalım. Burası değil. Evet, Reema'nınki bitti. Şimdi bunu kapatabilirim. Hatırlıyorum hala. Hatırlıyorum. Yapıyorum yapıyorum, evet. Kardeşim orada oyun oynuyor anamla. Başka ne vardı? Sırt çantası. Çok güzel oldu. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. 1000 abone olduk. Size hepinize çok teşekkür ediyorum. Varsınız. Hoşçakalın. Bay bay.